Teyze, sizinle de gelebilir miydim?
Aa, gel, ne olmuş ki? Gel oğlum gel.
Hey, Metin Ali burada mı?
Metin Ali evet içeride, onunla mı oynamak istiyorsun?
Hayır.
Ne yapmak istiyorsun?
Onun oyuncaklarını oynayacağım.
Tamam gel. Gel onunla gel. Hadi gel oğlum gel.
Teyze, çikolata var mı sizin evde?
Efendim oğlum? Çikolata mı?
Daha?
Ha gel gel oğlum gel, biz seninle bayramlaşmamıştık zaten. İstersen geç otur. Çikolata mı istiyorsun?
Çikolata var mı sizin evde?
Evet var oğlum, çikolata mı istiyorsun? Tamam ben getiriyorum o zaman.
Evet. Hadi.
Tamam, başka ne istiyorsun?
Ee, şeker.
Şeker mi istiyorsun?
Evet.
Oğlum tamam, oğlum sen bir sürü şey istiyorsun ya.
Oyuncaklar nerede?
O Metin Ali'nin oyuncaklarını mı istiyorsun?
Evet.
Hayır veremem onları sana. Ay, İstersen bir iki tane. Ama tamam tamam dur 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 dur. Al anne, al oğlum al.
Hepsini alabilir miyim?
Neden oğlum hepsini almak istiyorsun?
Kardeşime de götürürüm.
Tamam gelecek.
Aa, hepsini, hepsini alacağım ben.
Oğlum hepsini alma, Metin Ali'ye de bırak. Bak senden sonra da çocuklar gelecek.
Aa, ama bana ne?
Tamam. Tamam. Oğlum ceplerine dolduruyorsun. Bir iki tane tek alsana.
Hayır.
Tamam.
Ben karşıya istiyorum ben. Onun yedek.
Kart mı? Oğlum bunlar Metin Ali.
Hepsini. Ben iyi de kartlardan doyacağım.
Bu kart Ali'nin ama.
Ama bana ne ya?
Oğlum kızacak, ağlayacak Met. Sen buraya geldiğinde hep Metin Ali'nin her şeyini alıyorsun oğlum.
Hayır.
Metin Ali'yi çağıracağım bak şimdi.
Ama bana ne?
Kar içine mi dolduruyorsun?
Hayır.
Allah'ım sen nereden çıktın böyle? Metin Ali var ya çok üzülecek şimdi, kızacak, ben ne yapacağım?
Hmm.
Oğlum ne yapıyorsun Allah aşkına, her şeyimizi aldın. Allah kutuyu da mı kutuyu da mı koyuyorsun en sonunda? Metin Ali beni öldürecek kartlarını götürdüğün için. Oğlum dur, sakın götürmeyesin.
Ben şimdi eve gideceğim.
Oğlum her şeyimizi aldın sen, hani bayrama gelmiştin.
Almadım ki birkaç şey aldım.
Metin Ali'nin kartlarını, bayram şekerlerimizi. Oğlum şaka mısın sen?
Değilim.
Aa, Metin Ali çok üzülecek inan ki bir daha seni eve aldırmaz.
Bana ne?
An annenin haberi var mı burada olduğundan peki?
Ya bu çocuk Metin Ali'nin her şeyini aldı. Ne yapacağım ben şimdi ya? Şekerlerini, kartlarını, her şeyini götürdü. Metin Ali.
Efendim anne.
Anneciğim bir bakar mısın?
Geliyor.
Gelir misin?
No.
Anneciğim bir şey söyleyeceğim ama kızma bana lütfen.
Yine ne yaptın?
Ya oğlum ya Berkecan geldi.
Ya anne sana kaç kere dedim onu eve alma diye ya.
Oğlum eve girmek istemiyor ki, kapıyı açar açmaz direkt içeri giriyor.
Ya içeri alma alma. Her şeyim yine neyimi aldı. Yine neyimi aldı.
Am, çok üzgün, üzülerek söylüyorum ama kartların şu anda yok.
Ne?
Tüm kutulara, kutuyu bile aldı biliyor musun?
Ya niye izin verdin?
Ya annesine söyleyeceğim ya, ben onun annesine söyleyeceğim ki.
Ya niye izin? Anne annesiyle Berkecan aynı aynı.
Oğlum ne yapayım, ayıp ama şimdi çocuk istiyor, vermeyeyim mi?
Çocuk evimizi istedi.
Onu bırak, bütün bayram şekerlerini götürdü. Şimdi var ya, biri gelse kapıyı çalsa ben ne vereceğim?
Çocuk evi istese evde verseydin anne.
Evi vermeyeceğim ama şimdi ne yapayım, küçücük çocuk biraz şımarık yaramaz ama ne yapayım ben?
Anne yaramaz değil bu. Bu var ya gider benim en son şey var ya bir tane oyuncak arabam büyük.
Evet.
Pahalıya aldınız. Onu almış kırmıştı o.
Hı hı. Bir gördüm ben onu, gördüm, uyardım ama sözümü dinlemiyor biliyorsun, çok şımarık bir çocuk o.
Anne o Berkecan evi yaksa bile annesi bir daha yapma der.
Ama ne yapayım, ne yapayım anneciğim ya, çok çok özür dilerim.
Hiç kızma. Ya anne.
Bir daha almam içeri, bir daha.
Ya bunun özürü değil, direkt onu gelse bile git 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 alma ya.
Ya ne yapayım?
Ben şimdi yarım saat...
Anneciğim kapıyı çalıyor, çalar çalmaz, açar açmaz direkt içeri giriyor çocuk.
E o zaman şeyden bak şu şey kapı.
Küçücük bir şey zaten aşağıda görünmüyor ki.
Kim o be?
Kim konuşmuyor ki, açınca daha konuşuyor.
E tamam geri git camdan bir şeyden at işte ya.
Anneciğim tamam, sen onu gördüğünde kartlarını istersin, tamam mı? İnşallah.
Verecek mi sence o?
Hiçbir fikrim yok ama sen yine bir umut dene, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Hadi şey yaparsın ben.
Bilgisayarımızı almadı değil mi?
Yok yok, oynamak istedim bırakmadım.
Oh be.
Oyna, oynatmadım, senin oyunların falan var diye bozulmasın diye karıştırmadım. <laughs> Tamam anneciğim, bir daha şey yapmam, haberin olsun da.
Tamam. İnşallah.
Tamam.
Bak son,
Anneciğim ne
Bunları nasıl tutacağım?
son saniye kaldı.
yapıyorsunuz ya? Ne oldu, ne yapıyorsunuz?
Son saniye. Son iki, dur on saniye.
Metin, Yunus Emre.
Ha.
on saniye gitti.
Metin, ne yapıyorsunuz anneciğim bir ya?
Hızlı ol. Zeka küpü çalışmıyor, dur.
Anne dikkatimi dağıtma.
Ne yapıyorsun ya?
Hadi.
Zeka küpünü tamamlamaya çalışıyorum.
on bir, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı,
Evet, ne oluyor ya? Ne oluyor? Emre. Anneciğim bana
Ee,
dört, üç,
söyler misin? Ne oluyor?
zeka
Metin.
iki, bir, sıfır.
küpünü biz belirli...
Tamam kaybetti, kaybetti.
Ya anne ya.
Şimdi zeka küpü,
Ya ne oldu, ben anlamadım ki şu anda.
Dikkatimi dağıtma.
Hayır şimdi ama kimse bana bir şey söylemedi.
zeka küpüyle yarış, zeka küpüyle yarışıyoruz.
Ne oldu? Ne yapıyorsunuz? Saat mi? Şey, süre mi tuttunuz?
Hı hı. Evet.
Hı hı.
E şimdi ne yapacaksınız?
Belirli bir süre süre bir belirli bir süre içinde bir
Şimdi ne yapacaksınız?
Dur, bu sefer ben yapacağım.
rengin bir tarafını tamamlamamız
Tamam hadi
otuz
gerekiyor.
bakalım.
saniye.
Sen yapamadın mı Yunus Emre? Hiç mi yapamadın? Bir bakayım, bir bakayım, bir versene ya.
Dikkatimi dağıttın.
Şöyle bakayım. Anneciğim hiçbir tarafını tutturamamışsın ya.
Yapıyordum, dikkatimi dağıttın.
Ben yapmadım ki abi yap.
Dur önce bir dağıtacağım.
Tamam hadi.
Tamam ben dağıtıyorum.
Bir dur. Evet, evet, evet.
Hayır hayır hayır.
Bir dağıtsın, bir dağıtsın. Çünkü on iki, onun sırasında dağınıktı. Hadi.
Ver.
Dağıtıyorum. Ben kendim dağıtıyorum.
Metin sen dağıtmayı bilmiyorsun.
Hadi anneciğim. Hayır, hayır. Hayır ver bir, bir verir misin?
Ver.
Anneciğim bir ver.
Dağıttım.
Ver.
Al bakalım Yunus Emre. Heh. Hadi bakayım. Yunus Emre iyice darmadağın et ki Metin Ali hiçbir şey yapamazsın.
<laughs> Ya.
Ha.
Hadi bakalım.
Öyle bir dağıtacağım ki rengi gör bulamayacaksın.
Dağıtmasan da Metin Ali pek yapamıyor ki zaten bunu.
Karışma.
Ya.
Ali dur hemen.
Dakikayı uzatıyor gizli gizli.
Anneciğim sen daha, sen daha başlamadın ki.
Ya.
Ne dakikası? Daha başlamadınız.
Hangi dakikaya şey hangi rengi yapacaksın?
Yunus Emre sen de abartma istersen.
Ama abartma, zaten yapamıyor.
Yalan atma.
Bence de bence de. Oğlum zaten yapamıyor çocuk.
Ya
Hangi rengi yapacaksın?
Evet, hangi renk?
Sarı.
Hadi bakalım sarı.
Tamam, bütün zaten sarılar burada birleşmiş.
Emre tüm sarıları maşallah topladım bir tarafa. Yani dağıtacağın hepsini toparladın oğlum bir kere bir tarafa.
İyi Allah. Tamam ha.
Hah.
Baş dur.
Bir bakacağım, bir bakabilir miyim? Emre bir saniye bir bekle. Dur sarılara bakacağım.
Ya da turuncu yapacağım.
İki tane var bu tarafta.
Turuncu, turuncu.
Üç tane var. Bir tane.
Turuncu yapacağım.
E, Metin Ali var ya.
Seni döverim ha.
Hayır turuncu yapacağım.
O kadar
Hayır Metin Ali yapma.
Ya.
üçkağıtçı ki.
Evet. Çok, bence de çok üçkağıtçı.
Turuncu yasak. Turuncu yasak.
Hayır turuncu.
Anneciğim ama sen önce sarı dedin. Biz sarıyı ayarladık.
Abi hadi başla başla.
Hayır sarı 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 tamam bak sarı.
Üç. Sarı yapacaksın, ağlama.
Hayır.
Tamam sarı sarı.
Turuncu.
Sarı. Üç,
Turuncu.
İki, bir.
iki, bir. Sarı.
Hadi bakalım. Emre kaç dakika kaç saniye tuttun?
Turuncu şu an.
otuz, kırk saniye tuttum çünkü otuz saniyede yap, zaten normalde de yapamayan bir kişi olarak ona ek süre verdim.
Hadi bakalım. Hadi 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 hadi.
Daha rengi bulana kadar.
Hadi Metin, hadi Metin, hadi.
Haydi Metin.
Hadi.
Yapamayın.
Sarıyı yapıyor değil mi Emre?
Hı hı.
Hadi.
Turuncuyu yapıyorum ben.
Sarı sarı hayır.
Sarı sarı.
Turuncu.
Ama oğlum böyle hile oluyor.
Çok sulu göz ya.
Sen kendine bak.
Ya sulu. Hayır öyle yapıyorsun anneciğim bak şey oluyor.
Baktım. Hadi. Zaten yapamayacak anne, karışma.
Hadi. Ay ama öyle söyleme belki yapar. Hiç de öyle
Becerik.
Bir dakika.
söyleme hayır. Hadi çevir.
Astır.
Kaç saniye kaldı? Metin Ali. Anneciğim ne durumdasın?
Bip.
Aha. Bakayım kaç tane. Hiç mi sarı olmadı? Bakayım.
Sana yapmıyorum ben. Turuncu yapıyorum.
Ama biz sana, sen önce sarı dedin biz.
Ya hayır ya.
Gel.
Emre, Emre ayarlayalım mı turuncu yapsın. Tamam hadi. Ver abin karıştırsın turuncuyu yap tamam mı?
Ben karıştıracağım. Bak gözüm üzerinde.
Hadi tamam hadi. Gö- göster bana.
Metin aklından tutuyor çevirdiklerini.
Hadi bana göstererek ya karıştır hadi bakalım. Hah, tamam. Gö karıştır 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 karıştır. Anneciğim sadece öne öne arkaya doğru hareket ettiriyorsun
Metin çevir çevirmiyor ki.
Başka ne olsun?
sadece.
Metin çevirmiyor. Arkaya çeviriyor, geri düzeltiyor.
Evet ben de fark ettim.
Sırf bozulmasın diye.
Metin Ali.
Al.
Tamam hadi tamam hadi.
Ver bir turda ben çevireceğim.
<laughs>
Bir tur bak, bir tur. Sadece bir.
Tamam hadi Emre bir tur tek yap. Hadi bir tur tamam.
Bir tur dedim.
Emre var ya bir turu şöyle dolandırdı
<laughs>
Dünya turu.
etrafı.
Hadi.
Evet dünya turu yaptı.
Sarı mıydı turuncu muydu yapıyorum?
Hadi.
Turuncu yapacaktın Metin'cim.
Tamam.
Bir.
Başladı.
Başlattın mı?
Evet.
Hadi Metin hadi hadi. Anneciğim bari bu sefer yap. Hani istediğin renkte bakayım. Ne yapacaksın?
Hem de istediğin gibi e, karıştırmamış olsam bile karıştırmış olarak sayılıyoruz.
Hadi hadi hadi.
Hadi bakalım hadi.
Bitmek üzere.
Bir saniye oğlum, heyecanlandırma onu.
Ya oha! Ya su.
Heyecanlandırma, söyleme.
Tamam.
Ben bakayım, ben bakayım.
Söylemeyeceğim.
Tamam, daha var Metin Ali, acele etme anneciğim.
Şu anda.
Yapabilirsin. Yapabilirsin. üç dört taneyi de bir araya getirsen yine iyi.
dokuzda topla.
<laughs>
Hayır, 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 hayır Metin, hayır, hayır. Bakayım. Metin bakayım, bakayım, Metin bakayım, Metin.
Bitiyor.
Son üç tane kaldı. Ya son üç tane kaldı ya.
Aa, Metin.
Bak üç tane kaldı.
Bir göstersene tüm, tüm kenarlarını göstersene küpü.
En, en çok kim toplarsa kazanır. Şimdi Metin, senin toplayacağın yer turuncunun ana yeri burasıydı.
Bakayım. Tamam, kaç tane olmuş?
İki tane turuncu toplamış.
Sen kaç tane?
Ben kırmızı yapmasaydım.
Var ya Metin Ali, hep böyle yapıyorsun oğlum.
Ben şimdi her zamanki gibi en sevdiğim renk mavi yapacağım.
Hadi bakalım.
Ben kırmızı ama ben
Al. <laughs>
Hadi bu son. Şimdi sen hangi rengi yapıyorsun? Mavi mi? Hadi Metin Ali başla.
Başlatma ha. Bak süreyi kısaltıyor.
ya kırk yapıyorum.
Ali, Ali her yerin
Gözünün önünde kırk
Ben sana ek
hile.
yapıyorum.
Tamam.
süre koyuyorum Metin, bak kısaltıyor.
Anneciğim o hile yapamaz çünkü ben burada kameradan çekiyorum. Hadi bir bakalım, bir hile yapsın da görelim.
Tamam.
Kaç dakika?
kırk.
Anneciğim otuz dört vardı orada. otuz üç.
otuz dört değil otuz yedi.
Başlattın mı?
Gidiyor şu anda.
Ne oluyor?
Ha ama hayır başlamadı ki.
Dakika
Durdursana.
Hayır başlamadı.
Metin durdur, ağlama.
Dur kırk yapayım.
Sıfırla.
Metin başlamadı o.
Bak kırk. Bak.
bir, iki, üç. Hadi bakalım. Hadi. kırk dakika, kırk saniye yaptık. Bakayım anneciğim, göster.
kırk.
Ben kırk saniyede bitiririm.
Tamam. Tamam evet. Emre.
Ay, iyi de bu önceden yapmıştı. Daha başlatmadım.
Hayır. Yoktu. Vallahi kendim yaptım.
Yunus Emre.
Hı.
Sanki bir hile hurda dönüyor bu işte de.
Ne hilesi?
Pek anlayamadım ben.
Amaç iki bir bitmiş. Ne?
Arada maça mı bakıyorsun Metin Ali?
Bir şey söyleyeceğim. Bu önceden yaptı ama. Bu, bu kadar.
Vallahi sadece bak. Burada sadece iki tane yok muydu? Siz, sen de gördün.
Evet. Evet.
İki tane mi? Ay.
Sadece burada iki tane vardı.
Yunus Emre.
Anne.
Anneciğim bir bakayım ben.
Abi önceden ya da şöyle olmuş olabilir. Bunlar
Nasıl?
Metin seni nasıl
tam ben de turuncu yapıyorum.
Tamam hadi dur hadi.
bozdun gibi yap.
Madem ki sen o hileyi çaktın. Şimdi sen de turuncu o şekilde yap.
Hey kaydırma.
Dur dur.
Hayır ben kendim yapıyorum.
Hayır sen tamam sen tamam sen tamam
Turuncuyu yapacağım.
Bekle.
mavi yaptın ya, bir ver ona ver ona. Oğlum kardeşine ver.
Al.
Hah, tamam.
En baştan ikimiz yapıyoruz. Bu sefer yeşili yapıyorum ben.
Tamam.
Sen oğlum bir karar ver, turuncu yeşil.
Tamam, yeşil yapacak.
Hayır ya.
Ağlamaz. Bak şimdiden başlamış.
Başlıyor. Hadi Metin.
Başlattım, başlattım.
Hadi tamam tamam hadi anneciğim.
Başlattım.
bir iki üç başla. Bakayım bir. Emre bakabilir miyim?
Başlattım.
Tamam.
Tamam.
Hadi hadi bakalım.
Daha yeşil renkleri bulana kadar.
Ya abi sana ne?
Anneciğim bir saniye sen karışma. Karışma Metin Ali'ye, yapacak.
Tamam, karışmıyorum.
Ha, karışma sen. Hadi Metin. Hadi anneciğim inşallah yaparsın.
Hmm.
Hiç de öyle yapma. Yapacak benim oğlum. Ha, benim canım oğlum, minik oğlum yapacak. Hadi.
Ana rengin en çok toplarsan kazanırsın.
Ha?
Ana rengin etrafına. Hadi.
Hadi hadi.
Ana renk ta nerede Metin?
Hadi Metin, hadi Metin.
Ana renk neresi?
Ortadaki.
Metin Ali sen bildiğin gibi yap. Abiye uyma.
Dur.
Bak geldi bana şey yap, beni konuşturdu.
Yunus Emre bilerek mi bilme?
Beni konuşturdu, bahaneye bak.
Ya beni konuşturdu.
Anne.